Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle resim çizeceğiz. Etkinlik yapacağız. Ee, çok istediğim bir gün. Ee, annem de kırmadı beni. Dünden anlaşmıştık. Ee, bugün de yapıyoruz işte. Videoda çekiyor beni. Yani ben başlamıştım. Videolarımız kısa olduğu için biraz devam ettirdim. Şöyle. Anne, video burayı görebiliyor musun?
Resmin neyle ilgili anneciğim?
Yani karışık resmi, yani bir, el, bir şeyle ilgili değil.
Hmm, soyut çalışma.
Evet.
Ama gayet güzel gidiyor. Beğendim.
Evet. Şöyle.
Kullandığın boya ne anneciğim?
Akrilik.
Akrilik boyayla yapıyorsun.
Evet. Ve markası da şu, ana renkler de var.
Resme yeni başlayanlar için hmm, kırtasiyedeki görevli arkadaş bunu önerdi. Nova Color akrilik boya. Biz de onun önerisine uyduk ve memnun olduk.
Uyduk. Anne, siyah boya katabilir miyim?
Birkaç tane resim yaptık zaten bununla ilgili.
Siyah boya katabilir miyim?
Katabilirsin.
Çünkü siyah boya yok.
Ama siyah bu re-, resmin şeyini bozar. Siyah katma katma, vazgeçtim anneciğim.
Tamam.
Siyah sevdiğim bir renk değil. Resimlerde kullanılmasından bile hiç hoşlanmıyorum. Mecbur kalınmadıkça.
Benim sevdiğim bir resim. Bu renk ama yani ben de resimlerde hoşlanmıyorum. Öyle.
Ben sadece kıyafetlerde siyahı seviyorum. Başka bir şeyde kullanmayı sevmiyorum. Tişörtlerde.
Biraz boya alacağım.
Benim gibi tombişlerin güzel saklama rengi, saklanma rengi siyah, biliyor musun?
<laughs> Wow.
Hı hı. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Hiç boş yer kalmaması lazım. Resimlerimizde dikkat etmemiz gereken şey, hiç boş yer kalmayacak şekilde resimlerimizi yapıyoruz.
Nasıl oldu?
Bence çok güzel oldu ve güzel gidiyor. Ama boş renkli, boş yerleri var.
Yani kuruma
Oraları da tamamlamaya çalış. Oradaki boyalarını tüketmeye çalış. Şuradaki bütün boyalarını tükensin.
buradaki mi?
Aynen.
Sonra yine koyar mıyız? Çünkü daha çok var.
Koyarız.
Şöyle kapatmaya çalışıyorum. İlk başladığım için biraz kötülere düşebilir ama yine çalıştıkça iyi olacak diye düşünüyorum.
Yo, ilk başlamadın. Üstelik ilk başladığında da iyiydin. Şimdi de gayet iyisin.
Yani ben o kadar emin değilim ama yani siz emin olabilirsiniz.
Tabii ki ilk başladığımızda, daha yeni yaptığımızda ve sonrasında yüzlerce binlerce kez yaptığımızda bir şeyi çok daha pratik ve çok daha ustalaşmış oluruz. Ama ilk yaptığımızda da o işten zevk alıyorsak onun da, e, yansıması çok daha güzel olur.
Evet, ben başka bir videolarımda da şöyle bir şey kararı aldım. Annemin saç şey var, saç jeli var.
Hı.
Saç jeli değil de işte saçları uzatmak için banyoda sürüyoruz. Ben de sürüyorum bu arada. Ama çok fazla sürmeyin lütfen. Saç derisine zarar veriyor. O boşalınca annemden alacağım. Renkli boncuklar alacağım. Yani renkli boncuklar değil de böyle gözler alıyor ya hani. Böyle boncuk böyle.
Hı.
Onlardan alacağım. Sonra o pastanın yani Çin yapıştır, Japon yapıştırıcımız var bizim. Silikon kullanmıyoruz.
Hı hı.
Sonra onlara böyle o şeyin üstüne yapıştıracağım.
Hı hı.
Bir de o kabı da boyayacağım yani.
Harika.
Sonra da çok güzel bir şey oluşmuş olacak. Onlar da
Bununla da ilgili video çekersin inşallah.
İnşallah. Yani babamın kamera almasını bekliyoruz. Uzun video çekebileceğiz.
Şöyle bir şu üstündeki önlüğünü bir gösterir misin? Çalışırken böyle bir ön-, önlük takarsanız boya olma riski de azalır. Şöyle git bakalım, çimenlerin üstüne git de göreyim. Hmm, çok güzelmiş.
Arkadaşlar bu arada bunu anneannem dikti, almadık. Sizin de anneanneniz dikebilir çünkü benim anneannem gençliğinde terzi ve tasarımlık okumuş üniversitede.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ayşe de onun gibi terzi ve tasarımlık okumayı düşünüyor.
Evet, heykeltıraş da olurum belki.
Belki ressam da oluruz.
Evet.
Ve bunların hepsinde olabiliriz.
<laughs>
Bunlar hepsi zaten birbiriyle bağlantılı.
Anne ben yapabildiğimi yaptım yani.
Bence gayet güzel. Artık kurumaya bırakabiliriz.
Zaten çoğu da kurudu.
Vedalaşabiliriz.
Ee, o zaman vedalaşalım çünkü pek uzatmayalım bence. Ben görüşürüz diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.